Sayı henüz netleşmedi. Yarın sabaha kadar zaman var. Yarın sabaha kadar partiler kararlarını bildirebilirler. Olumsuz karar beyan eden partiler oldu. Hüdapar onlardan biriydi. Ama dediğimiz gibi yarın sabaha kadar Meclis Başkanlığı'ndan gelen resmi açıklama da bu yönde. Yarın sabaha kadar isim belirtebilirler. Bunu da söylemiş olalım. Sonrasında şunu da belirteyim. O isimler duyurulmuş olacak. Yani kimler gidecek konuşuluyor. Tabii MHP adına Fethi Yıldız ben gideceğim, MHP adına ben gideceğim dedi. Kendisi de bugün açıklamasında bizlere söylemiş oldu. Gülistan Kılıç Koçyiğit'in DEM Parti adına gideceğini biliyoruz. AK Parti'de konuşulan isimler var. Hüseyin Yayman ismi yüksek sesle dile getiriliyor ama orada bir kararı henüz duymadık. Ve Yeni Yol grubundan da yine aynı zamanda bir isim daha belirtilebilir. Mehmet Emin Ekmen'in ismi konuşuluyor. Eğer olası bir olumlu karar çıkarsa Mehmet Emin Ekmen Yeni Yol grubu adına bu görüşmede olabilir.